Bir seçimi daha geride bıraktık. Daha doğrusu iki seçimi geride bıraktık. Birisi milletvekili seçimleri, diğeri Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Ben öncelikle bu sonuçların ülkemiz ve milletimiz için hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Büyük Birlik Partisi olarak biz benden başlayarak aşağıya doğru bütün arkadaşlarımızın sahada elinden gelen bütün gayreti gösterdiğine şahitlik ettik. Lakin aziz milletimizin, kıymetli seçmenlerimizin takdiri bu şekilde gerçekleşti. Büyük Birlik Partisi olarak en son amblemimizle katıldığımız 2015 Kasım seçimlerine göre oyumuzu %100 artırmış bulunsak da bu bizim hedefimizin ve beklentilerimizin altında kaldı. Bunun sebeplerini de elbette ki yine yönetim kurulumuzla, Merkez Karar Yönetim Kurulumuzda, divanımızda, il başkanlarımızla, bütün kurullarımızla değerlendireceğiz. Tabii bu seçimlerle ilgili, yani seçimin milletvekili ayağıyla ilgili bizi sevindiren gelişme içinde bulunduğumuz Cumhur İttifakımızın mecliste çoğunluğu kazanmış olmasıdır. Bu sebeple Cumhur İttifakımızı ve mecliste temsil edecek olan Cumhur İttifakı partilerimizi ve milletvekillerimizi hasreten ayrı bir şekilde tebrik ediyorum, kutluyorum ve başarılar diliyorum. Seçimin ikinci ayağı olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhur İttifakımızın ve bizim Cumhurbaşkanı adayımız, mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan %50'ye yakın oy almıştır. Beklentimiz yurt dışı oylarının sayımlarının tamamlanmasıyla inşallah %50'nin üzerine çıkarak seçimi ilk turda kazanmasıdır.
Şayet bu gerçekleşmezse seçim ikinci tura kalacaktır ve 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu gerçekleşecektir. Şayet böyle bir sonuç olursa Büyük Birlik Partisi tüm kadroları ve gücüyle Cumhurbaşkanı adayımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında durmaya ve onu desteklemeye devam edecektir. Zaten şu andaki sonuçlara baktığımızda en yakın rakibi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 5 puan önünde bulunmaktadır. İnanıyorum ki ikinci turda aziz milletimizin, kıymetli seçmenlerimizin desteğiyle 50'nin çok üzerinde bir oyla yeniden Cumhurbaşkanı seçilecektir.